Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Bakalım bir bakalım İkizler Burcu yirmi bir yirmi yedi Nisan haftası, bakalım bir bakalım enerjiler nasıl olacak. Arkadaşlar, özel bakım yapıyorum. Yorumlar kısmına ve özel e, açılım e, yaptığımı e, açıklama bölümüne yazdım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi bir bakalım, bir bakalım. Evet. Bir bakalım, bir bakalım. Evet, kadınlar ve erkekler yan yana çıktınız. Ee, saygı ve sevgi e, bekliyorum diyen bir erkekler görüyorum e, burada özellikle. E, karşınızdaki kişiye karşı da e, sevginiz de var e, ayrıyeten. E, bu konuda hayatınızda bir karar aşamasındasınız ve bir ikilemdesiniz. E, biraz zor bir karar e, vermek ve almak daha biraz zorlandığınız gözüküyor. E, kadınlara baktığımda parayla ilgili bir sıkıntıları olabilir veya birine para verdiler, bir türlü para gelmiyor. Bu konu onu çok stresli bir durumda e, ve çok düşünüyor bu konuyu ve çok aşırı derecede e, psikoloji olarak depresyonuna girecek şekilde fazlasıyla kafasına taktığını gözüküyor. Biraz soğuk su mu içti <laughs> bilmiyorum artık, e, beyaz düğme de yanında çekince biraz buz, soğuk, yani biraz uzun sürebilir. Yani gelmesi veya siz parayla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsan biraz uzun süreceği gözüküyor bu konuyla ilgili. Ee, evet, fazlasıyla biraz hani çok aşırı biraz kendini bu durumdan çıkmaya çıkartabilirsen daha iyi olacağını düşünüyorum. Ee, diğer taraftan baktığımda, özellikle erkeğe baktığımda burada e, enerjisini çok aktive edeceği bir süreçte ve bu enerjisinin ve sezgilerinin sayesinde de hem büyük bir şans yakalayacak, maddi konuda güzel bir yatırım yapacak ve güzel bir e, özgürce ve olgunlukla bunu yapacak ve bu konuda onu kendini iyi hissetmesine neden olacak. Ve bu, bu konuyla daha çok bilgili, bilgisinin artacağını e, veya rehber aldığı, öğrendiği kişilerin doğru kişi olacağını gösteriyor bu konuyla ilgili. Sevineceği bir durum var ama e, tabii ki burada doğru kararı bir an evvel verebilirse.
Evet, diğer tarafa baktığımda özellikle e, şöyle erkek çocuğunuz varsa bir yere gidecek. Bir deniz, bir yolculuk var bu konuda. Erteliyor bugünlerde. Veya bir baha bir şey çıkıyor hayatında. Bir türlü gidemiyor. Bir yola gitmek istediği gözüküyor. İş hayatınızda bir ferahlık hissedebilirsiniz. İyiye gittiğini düşünüyorum. Hatta bir dileğiniz, bir muradınız iş hayatınızda gerçek olacak. Kendinizi çok böyle cesurca kendinizi gösterebilirsiniz. Güzel cesaretinizle istediğiniz bir hedefe de ulaşacağınız gözüküyor. Bu konuda da hatta daha çok sevineceğiniz, mutlu hissedeceğiniz bir durum gelişecek. Kendinizi iyi, iyi hissedeceksiniz gözüküyor. Ee, yakınlarınızdan özellikle eşinizin aile tarafından birilerinin e, evliliğinde büyük bir sorun. Çünkü siyah düğme hemen yanına çıkmış, gönül meselesiyle ilgili çok büyük bir sıkıntılar yaşadıklarını, belki ayrılık eşiğinde olduklarını, evliliklerinde çok sorunlar yaşadıklarını söylüyor, gösteriyor burada. Sıkıntılı bir süreçten geçtikleri gözüküyor. Belki bunu duyacaksınız siz de diyebilirim. Evet, e, ayrıyeten burada erkeğin ailesinin de çok eskiden tanıdıkları kişilerle ilgili bir görüşmesi ya da geçmişte yaşadıkları bir konunun tekrardan gündemde olacağını gösteriyor. Güneşin yanına mavi düğmenin ve güneşin yanına parlak yıldızın çıkması, e, güneşin aydınlığı parlak yıldızın, yıldızınızın çok daha aydınlık parlayacağını, e, burada kuracağınız iletişimin de e, çok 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 daha aydınlık, daha insanları aydınlatacak ve babayla ilgili bir durumunuz varsa bu konuda çok güzel bir aydınlanma yaşayacağınızı da gösterebilir. Anne ile ilgili konularınızda baktığımda özellikle bir dilek, bir muradınızın geliş olacağını, belki de anneden gelen bir duanınızın kabul olacağını gösteriyor burada. Ee, yine burada baktığımda özellikle arkadaşlar e, bir farkındalığınız olacak ama bu farkındalığınız e, biraz burada belki de ilişkiler konusunda bir dedim ya, bir baba tarafından birilerinin ailevi bir sorunlarının olduğu, bu konuyla ilgili bir farkındalığınızın da artacağını gösteriyor.
Evet, anne tarafına baktığımda bir e, haber alabilirsiniz. Bir de bayraklı yerde işleri, belki doktora gidecekler, yaşça olgun insanlarsa bu olabilir ya da resmi bir yerde işlerinin olacağını mı bakalım. E, nazar düğmesi yanlarında biraz bu durumun olmayacağını, biraz uğraşacaklarını gösteriyor. Belki bir resmi dairede, resmi bir kurumda e, birkaç kere daha gitmeleri gerekecek veya çevreden birilerinden de bu konuyla ilgili dest yardım isteyecekler. E, ve o zaman belki de ya, o yardım alınca dengeler oturacak diyor burada. O yardıma, desteğe ihtiyaçlarının olduğu gözüküyor. E, bu konuyla şöyle söyleyebilirim. E, evet, bir dedikodunuz var ama dedikodunuzu yapan kişilerin çok yakın dost gördüğünüz insanların olduğunu e, ve yüzünüze bir o kadar gülüp neşeliyken oynuyorsunuz, gülüyorsunuz. Ama işte anlamakta çok zorlanacağınız bir süreç olacak ve bunu anladığınızda da buz gibi kesileceksiniz. O derece üzüleceksiniz. O derece belki de sizin için e, tamamıyla bitmiş bir kesip atacaksınız gibi bir durum olacak. E, çünkü gerçekten burada e, çok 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 üzüleceğiniz gibi gözüküyor. E, diğer taraftan şöyle bir baktığımda arkadaşlar bir U şeklini aldığını düşünüyorum. E, bu da aslında ufkunuzun çok açık olacağı bir süreçtesiniz. Umut ettiğiniz, neye umut ediyorsanız belki de ona kavuşabileceksiniz ama kendinizi gerçekten çok iyi ifade edin veya çok güzel konuşun yani. E, çok güzel konuşun. Yani karşıdaki kişiler sizi dinlemekten e, mutluluk duysun. Karşıda, hele ki çevrenizle ilgili karşıdaki insanların etkileyin yani. O kadar hoş, o kadar güzel konuşun ki e, büyülensinler, etkilensinler gibi gözüküyor. Eğer burada kız çocuğunuz varsa bugünlerde babayla birlikte e, belki de bir iş yapacaklar ya da e, bir isteğinin olduğu gözüküyor bu konuyla ilgili. E, burada farklı farklı e, eşler arasında farklı farklı e, düşünceler olduğunu görüyorum ama e, buradaki düşünceler aslında bir kişinin buradaki ne kadar aranızda farklı farklı yönlere de baksanız düşünce olarak ama yan yanasınız. Yani birbirinizden yine o enerjiyi, o gücü alabiliyorsunuz veya verebiliyorsunuz birbirinize.
Evet, diğer taraftan baktığımda arkadaşlar aslında e, iş hayatınızda bir o kadar belki de sorunsuz bir hafta atlatacakken e, para konusunda bir o kadar sorun yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Hele ki kadınlar. Ee, burada yani sürekli bir paraya ihtiyaç var. Sürekli tartışıyorsunuz. Para yetiremiyorsunuz belki. Geldiğiniz gibi farklı yerlere gidiyor. Çok streslisiniz. Ee, gerçekten psikoloji olarak artık çok stresli bir süreçte gibi gözüküyorsunuz. Bir ileri bir yokuşa çıkıyorsunuz, bir iniyorsunuz. Bir yokuşa çıkıyorsunuz, bir iniyorsunuz gibi bir durum. Yani bir ileri bir geri. Hepsi birbirine bağlı ama siz gel gelelim aynı şeyleri tekrar tekrar yukarı çıkıyorum, tekrar düşüyorum, tekrar yukarı çıkıyorum, kendimi toparladım diyorum. Önümü göreceğim diyorum, tekrar aşağıdayım. Tekrar orada çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Bir kere tekrar aşağı. Yani bu konu artık sizi gerçekten stres haline getirir, getirmiş gözüküyor. Evet, buradaki durumlarınız bunlar gözüküyor. Evet, evet, evet. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.